Ben kardeşlerimle daha yakından ilgilenmek istiyorum.
Aa. Nisan'cığım zaten ilgileniyorsun.
Demek istediğim, yani sen her şeye çok kolay yetişiyorsun, koşturuyorsun, çok iyisin. Gerçekten çok teşekkür ederim. Ama ben daha fazla sorumluluk almak istiyorum. Onların hayatına daha çok dahil olmak istiyorum. Sonuçta sen de bir gün gideceksin. Değil mi?
<laughs> Ne oldu? Yoksa 2 günde benden sıkıldın mı?
Hayır hayır, öyle bir şey demiyorum. Ama sen de gidersen eğer onların üzülmesinden korkuyorum. Onların her probleminde yanlarında olmak istiyorum.
Ya sen ne kadar ince ruhlu, fedakar bir ablasın. Merak etme. Bundan sonra çok dikkat edeceğim.
Teşekkür ederim.
İyi geceler.
İyi geceler.